<laughs> Hah. Hepinizin tavuğu var. Bismillah. Sen orada mı yiyorsun lan? Bir bakalım. Ya şey, e, yıkadım işlerine tekrar de hmm, içinde şey yapıyorlar. Ne onun ismi? Yatıyorlar içine. Bak şunun içine geri yaptılar. Ee, şey ettiler. Ne onun adı? Heh. Yiyen gidip yatsın. Ya çok ayıp ya. Çok ayıp ya. Genelde böyle tavuk şeylerinde yapıyorlar da. O nerede, gelemeyen neredeydi? Nereye kayboldu? Onlar doyurdular, yattılar. Dur. Şurada ilaç vardı. Şunun ihtiyacı var. Gel bakayım. Hadi bismillah. Gel. Kızım gel sen. Gel, o abine ilaç vereceğiz, gel. Bunun tamamen her tarafı uyuzdu. Hiç kalkamıyordu. Uyuzdu gitti ama göğüsleri öyle kaldı. Gel. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Dur, senin değil kızım bu. Gel. Gel.
Tamam. Gel. Sana değil. Ha ben sen bu otur suyunu iç. Hı. Hı, bak işte. Ne kadar seviyorlarsa bak. Oh. Sadece siz olsanız akşama kadar on defa gelirim de ah kurban olurum size yaradana. Şşş, çok ayıp çok. Akşama kadar siz olsanız, sadece siz olsanız akşama kadar on defa gelir sizi rahatlatırım da işte. <laughs> En az bir yarım saat falan bekliyorum. yirmi yirmi beş dakika, yarım saat. Bunların dolmasını ondan sonra geri üzerine ilave etmeye çalışıyorum. Çok yorgun olmazsam akşam tekrar geliyorum. Olursam bazen yığılıp kalıyorum. Şimdi o hortumu alacağım da onun rahatını bozmak istemiyorum. Genelde böyle e, tavuk olduğu zaman normal yem olsa akıllı akıllı hepsi yiyor. Zarar da vermiyorlar da işte birbirine güç gösterisi yapıyorlar. Sen de yat. Gel bak. Ya buradakiler çok yaramaz çocuk değil ya. Yani anladınız mı? Böyle sadece bazen tavukta insan insanla kavga ediyor bunlara. Ne diyeceksin? Burada bir e, köyde yağmur duasına çıkmışlar. Bir tosun kesmişler. Bak, bir tosun kesmişler. Millet kuyruğa geçmiş. İşte aşçı dağıtıyormuş tabaklara yem, yemek koyuyormuş. Öndeki demiş ki arkadakine, e, arkadaki öndekine demiş ki aşçıya niye ona çok verdin de bana az verdin demiş. Sana niye kaldı? O da tut diye kalmış. Bir tufan çökmüş, anladın mı yani? <laughs> Bu böyle. Bunlara ne diyeceksin? Dur kızım, rahatsız olmayın. Kapatayım ki ziyan olmasın.
Şimdi bunları kameraya kapattıktan sonra e, tek elle olmuyor arkadaşlar, anladınız mı? Oraya koyarım o gölgeye. Yavaş yavaş yerler yatarlar. Hah, o da geldi. Gel. Hiç yaklaşmıyor. Öyle uzaktan uzaktan dolaşıyor. Ee, şimdi hepsi oraya bak. Onlar var ya bak, dört beş tane onlar. Hepsi birbirlerine arkadaş. Şimdi otururlar. Hem yemek yiyorlar bak. Oo. Şimdi hepsini oraya alacağım inşallah. <laughs> Ne kadar zevk alıyorlarsa hem yatıp hem içmekten. Duydun mu lan karnını? <laughs> Aa, üçkağıtçı, ah, üçkağıtçı. Ee, yani yanlış anlamayın. Ee, güneşin altında bekliyorum yani. Zevk alırım ben bunlara hizmet etmekten. Bunlarla şey yapmaktan. Ee, söylenecek çok şey var ya.